G Caddesi iki otobüs arızalandı.
Birinci Cebeci Caddesi Körüklü Belediye Otobüsü gördüğünüz gibi burada çapraz bir şekilde duruyor. Yaklaşık on dakikadır falan burada. Burada sürekli trafik sıkışıyor şu anda. Karşı tarafı görüyorsunuz aşağıyı. Ki şu anda temiz hali yani trafiği. Deminden beri burada arabalar birbirine giriyor sürekli. Bakın şimdi. Karşıdan gelenler bunu geçebilmek için etrafından dolaşıyor. Zaten bir de çapraz duruyor gördüğünüz gibi. Buyurun. Trafiğin durumu. Bir tane İ E T T otobüsün arızası yüzünden. Şoförü de yok bu arada burada. Nerede bilmiyorum.